Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, Denizli Hatıraları 2. bölümüyle devam edelim inşallah. 1985 yılı Kasım ayında tabi Denizli'ye taşındıktan sonra Afyonkarahisar Vekili İsmail Bayram hocamızın selamını getirmek ve buradaki manevi sohbetlere katılmak için rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimize görüşmemiz gerekiyordu. Tabi bunu sordum, soruşturdum. O zaman Hacı Ali Ege Efendi abimizin yardımcısı Yatağanlı rahmetli Hacı Osman Ertuğrul amcamız imiş. Yatağanlı Hacı Osman Ertuğrul amcamız imiş. Hacı Osman Ertuğrul amcamızın kale içinde tuhafiye dükkanı vardı. Oraya gittim. Kendisiyle konuştum. Osman Ertuğrul abimizin. Hacı Ali Ege Efendi abimizle görüşmek ve sohbetlere katılmak istediğimi arz ettim. Osman Ertuğrul amcamız da hemen şeyi aradılar. Hacı Ali Ege Efendi abimizi aradılar. Hacı Ali Ege Ankara'dan İbrahim Özdemir deyince Hacı Ali Ege Efendi abimiz hemen tanımışlar telefonda ve hemen gelsin demişler. Rahmetli Osman Ertuğrul amcamızla birlikte Hacı Ali Ege Efendi abimizin dükkanına gittik. Dükkanı neredeydi? İzmir yolunda idi. Sümerbank'ın karşısında jant doğrultma rot ve balas dükkanı açmışlar. Rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimiz. Tabi oğulları Abdullah ve Nuri Efendi için açmışlar. Fakat bunun yanında Hacı Ali Ege Efendi abimizin asıl gayesi manevi hizmetleri buradan yürütmek. Hacı Ali Ege Efendi abimizi Sami Efendi Üstadımız 1980 yılında Denizli'ye vazifelendiriyorlar. Tabi biz Ankara'dan 1980 yılı Mayıs ayının sonunda ayrılmıştık. Hacı Ali Ege Efendi abimizin görevi de Sami Efendi Üstadımız 1980 yılının sonlarına doğru, yani bu 12 Eylül harekatından sonra Hacı Ali Ege Efendi abimizi Denizli'ye vazifelendirmişler. Sami Efendi Üstadımız. Hacı Ali Ege Efendi abimiz bir yıl boyunca Denizli'ye gelip gitmişler.
Ama Denizli'ye taşınmaları 1981 yılında olmuş. Hatta Hacı Ali Ege Efendi abimiz emekli polis olduğu için yani bazı eski abilerden acaba istihbarattan mı diye şüpheye düşenler olmuş. Tabii o da bilmediklerinden. Oysa Hacı Ali Ege Efendi abimizi Erbakan hocamızın koruma polisi ve şoförüydü Ankara'da. Sonra Sami Efendimizin Ankara'ya selam gönderdiği 3 kişiden Rıza hocamız, Yusuf ve Yusuf Beceren ve Ali Efendi abimize Sami Efendi Üstadımız İstanbul'dan her gelenle selam gönderirdi. Ankara'ya Hacı Kemal Yetkin Efendi abimiz vazifelendikten sonra bu sefer Ankara'ya Sami Efendi Üstadımız 4 selam gönderiyorlar. Hacı Kemal Yetkin Efendi'yi de ekliyorlar bu 4 selama. Tabi Hacı Gedikli abimiz daha o zamanlar için ortalıkta yoktu. Yani adı sana duyulmuyordu. Yani Ali Efendi abimizden şüphelenmek yani cahillikten başka bir şey değildi. Sonradan tabi anlıyorlar vaziyeti, öğreniyorlar. Rıza Çölüoğlu hocamızın da tabi selam ve hürmetleri gelince Denizli'ye Ali Efendi abimizin nasıl bir kişi olduğunu zamanla anlıyorlar. Şimdi gelelim bizim Hacı Ali Ege Efendi abimizle Denizli'de buluşmamıza. Hacı Ali Ege Efendi abimiz daha önce tekstil işi yapmış Denizli'de. Tekstil işi o şey olmayınca, raddeye uğrayınca bu sefer oğullarına jant doğrulma, trot balas diye İzmir asfaltında bir iş dükkan açıyorlar. Onun üst tarafında da manevi ders görüşmelerini yapıyorlar. Fakir Osman Ertuğrul amcamızla birlikte gittik bu dükkana, rot balas yapılan dükkana. Onun üst kat Ali Efendi abiyle görüşünce hemen sarıldık, kucaklaştık elhamdülillah. Orada bir sohbet oldu. Sohbetten sonra Ali Efendi abimizle konuştuk. Ali Efendi abi bana şöyle dediler. Bak dedi, Allahu Teala seni seviyormuş dedi. Ankara'da nasıl beraber olduysak burada da bizleri birleştirdi. Elhamdülillah. Ben elhamdülillah efendim dedim. Sonra bana şöyle dediler ilk buluşmamızda, senin üzerinde dediler, bana dediler ki senin üzerinde çok hakkımız geçti. Nasıl helalleşeceğiz, nasıl ödeyeceksin dediler. Ben de efendim Nasrettin Hoca hesabı Biraz şeylik yaparaktan, yani uyanıklık yaparaktan dedim ki, efendim şimdi dedim hakkınızı burada helal edin, öbür tarafa kalmasın dedim. Ali Efendi abimiz dediler ki hayır olmaz dediler. Hayır olmaz dediler. Ya bu zamanları işaret ettiler. Bundan da önümüzdeki sohbette bahsederim inşallah. Ve ahir da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.